Arkadaşlar bugün sizlerle virüsleri temizleyeceğiz.
Търпение
Ve Lite yazıyorsunuz Google'da. Şurada. Alıyorsunuz sonra.
Но обществото се развива на база на противоречия, изразени по един интелигентен и културен начин. Благодаря ви за това участие. С Стоян Сталев говорихме, бившият посланик на България в Турция.
Lite yazıyorsunuz.
Обсъдихме отношенията между Турция и Холандия, Турция и България, включително направиха сутрин.
Evet. Sonra dalıyorsunuz.
Благодаря за това участие.
Siz sonra indiriyorsunuz onu. Dalıyorsunuz buraya. Buna bastırıyorsunuz. Doğuyor, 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 doğuyor. otuz üç, otuz dört, otuz beş, yüz. Evet. Bunu yaptıktan sonra dur şöyle. Bunu yaptıktan sonra şuraya bastırıyorsunuz.
Сезон по Фитнес Комеди. Този петък
Onaylandı. Evet, çıkıyorsunuz.
Намаление на кренвирши, наденици и шпекови салами с Била Кас. Била.
Sonra şuna dalıyorsunuz. Şuna nerede eliyorum? Şuna dalıyorsunuz. O doluyor. Kendi kendinden açılıyor. Virüsleriniz temizleniyor. Umarım videomu beğenmişsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşürüz.